Bu zalim dünyada hiçbir şey beni ısıtmıyor. Bir sahne kurmuşum, Kadıköy'de buluşmuşum seninle ağlayıp saatler.
Sana ne? Hayır, sana ne ya? Ayar oluyorum ya. Sana ne ya? Aa, ayar oldum durduk yerde. Herkesin her konuda bir fikri var ya. Sana ne? Hayır.
Dünyanın en iyi karısı. Mükemmel bir parça. İnanamıyorum. Böyle bir şey olabilir mi? Gerçek hazine bu karıydı.
No, I was about my mind your business.
Hey, Mr. Policeman, I don't want no trouble. I just wanna drive my jiggle it down to
Taking over, no one's getting out. This place about to blow. Taking over, no one's getting out. This place about to blow.